Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam kıvam, tam ölçü, tüm püf noktalarıyla çilek reçeli tarifini paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zili tıklayıp bildirimleri açmayı unutmayınız. Facebook ve Instagram hesaplarımdan da takibi alabilirsiniz. Tarifimiz için bir kilo çilek kullanıyorum. Çileklerin sadece sap ve yaprak kısımlarını aldım. Üzerindeki sert kısımlarını bıraktım. Üzerine üç su bardağı toz şeker ekliyorum. Sallayarak biraz karıştırdım. Üzerine bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bu kabartma tozunu çilekler pişerken dağılmasın diye kullanıyorum. Tencereyi ocağa aldım. Kapağını kapattım. Kısık ateşte şeker eriyene kadar pişirelim. Ara ara karıştıralım. Çilekleri ezmeden dikkatli bir şekilde ara ara karıştırıp şekeri eritelim kısık ateşte. Eğer isterseniz bir gece şekerde de bekletebilirsiniz ama ben bekletmeden hemen aynı gün yapıyorum. Şeker eridi. Fazla köpüklenip taşmaması için bir çay kaşığı tereyağı ekledim. üç diş limon tuzu ekledim. Karıştıralım. Ocağı harlı ateşe aldım. Üzerine çıkan köpükleri bu şekilde kolaylıkla alabilirsiniz. yirmi beş dakika kaynattıktan sonra bir tane limonun suyunu ekledim. Limon suyunu ekledikten sonra orta ateşte on beş dakika daha kaynattım. Toplamda tam kırk dakika kaynattım. Kıvamının olup olmadığına bakacağım. Bir bardağa soğuk su doldurdum. Bu şekilde damlattığımız zaman reçelin suyundan dağılmadan dibine iniyorsa reçelin kıvamı olmuş demektir. Bizim reçelimiz de dağılmadan bardağın dibine iniyor. Reçelimizin kıvamı olmuş. Tam kırk dakikada hazır oldu.
Reçelimizin renginin kırmızı olması için soğuk suya koydum. Su ısındıkça suyunu değiştirdim. Tencerenin sıcağıyla kesinlikle bırakmayın. Reçelimiz pişmeye devam ettiği için renginde kararmalar oluyor. O yüzden reçelimizi mutlaka soğutalım. Çilek reçeli tarifimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.